Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Taho bugün ben Taho bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Yanımda abim var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi?
İyi. Bugün birazcık aksiyon istedik ve gorilden kaçacağız.
Evet arkadaşlar.
Burada bir tane goril var. Dünyanın en tehlikeli gorili.
Evet evet evet. Ne, ne yapıyorsun abi, iyi misin?
Evet. Yalnız bu goril genellikle insanları sakat bırakıyormuş ha.
Arkadaşlar merak etmeyin. Bu seri olduğu için başka videolarda gelecek tabii ki de. Evet arkadaşlar.
Evet.
Abim var yanımda. Hoş geldin abicim.
Tekrar hoş buldum.
Evet bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi abone like atmayı unutmuyorsunuz tabii ki de. üç abone şu an elli abone gençler. Hadi bakalım, size güveniyoruz değil mi abi?
Evet. Bir daha bundan istiyorsanız on like. Bir, bundan bir daha istiyorsanız on like.
Evet. Evet evet evet.
Ya da yorumlarda yazabilirsiniz gorilla istiyoruz.
Evet. Zaten abim de benim bir parçam yani, kanalımın bir parçası abim. Gerçekten.
Şimdi anahtar bulmamız lazım.
Abi neredesin sen?
Efendim.
Ha, şuradasın. Ben abimin yanında duracağım gençler. Çünkü ben bu, bu oyunu ilk defa oynuyorum. Hadi bakalım.
Ya ben ya ben de bir keresinde bu goril tarafından çok sakatlanmıştım ya.
Benim boyum yetiyor. Oha, senin de mi boyun yetiyor?
Evet. Bu goril var ya çok.
Evet arkadaşlar, sizin yapmanız gereken şey abone olmanız lazım. Haydi bakalım.
Evet, abone olun arkadaşlar.
Evet bakalım arkadaşlar, bakalım.
Ha, goril birini sakatlayacak aman. Allah'ım. Goril birini sakatlayacak.
Evet arkadaşlar, ben dışarıda dolanacağım. Merhaba abi.
Bu, goril bu deli deli bu.
Goril şu mu?
Bu deli bu deli.
Kaçın.
Bu deli deli.
Arkadaşlar.
Deli bu deli.
Uhu, o mu dövecek bizi?
Evet.
Ben kaçıyorum arkadaşlar tabii.
Döver bu bizi. Tek atar bizi.
Yani bak, biz böyle saniye bitince ölmeme çalışıyor değil mi tek?
Evet.
Yani böyle dakika bitti.
Altı tane anahtar ihtiyacımız var.
Ba- yoksa?
Evet, kaçamıyoruz.
Abi abi.
Hayır hayır hayır.
Abi. Arkadaşlar abime yorumda yaparsın yazın, o da yapar arkadaşlar, bakalım.
Aha. Goril tuzağa yakaladı.
Oo, çok güzel çok güzel koca.
İki anahtar buldum.
Şurayı da tuzak kurayım da.
Abi sen nasıl burada saklanıyorsun?
Arkadaşlar şu anda goril evin içinde abi.
Adam bu mu?
Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Siz de devamlı istiyorsunuz. Yorumlara yazın. Hadi bakalım.
Evet, yazın yorumlara.
Yuppi.
Babacım da beni bıraktı ya. Ee, ee, bana geliyor.
E, tuzaklara yakalanmış sanırım.
Ah arkadaşlar öldüm ben.
Hayır, bir yerleri kırmış.
Arkadaşlar her yerim kırıldı. <laughs> Gerçekten arkadaşlar abim bakalım ne yapabilecek. Hadi bakalım, hadi bakalım. Arkadaşlar merak etmeyin. Saçı halimi geliştireceğim, tamam mı? Şu anda saçım ben bebeğim. Daha kuaföre gidemiyorum tek başıma, değil mi abi?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ama seni hastaneye götürürüz, merak etme.
Ya ne hastanesi, bana gerek yok.
Ben.
Tabii ki de. Aa, sen kimsin? Merhaba, benim adım Fatma. Merhaba merhaba. Hadi bakalım. Sen de mi oynuyorsun küçücük boyunla? Benim, benim bile senden daha çok uzun boyum var. Evet ben bebekken öyleydim.
Aa!
Aa iyi o zaman.
Aa!
Pardon.
Aa!
Evet arkadaşlar.
Yardım edin!
Ah! <laughs> Abimi seyrediyoruz.
Yardım edin! Deli var!
<laughs> Abim ölecek arkadaşlar galiba.
Deli var!
<laughs>
Deli var! Deli deli deli!
Arkadaşlar abim ölecek. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, abime ölmez yazın.
Çok deli bu!
Tabii ki de arkadaşlar ben küçük olduğum için normal.
Kaçtım. Hadi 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 gel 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 hadi gel hadi gel.
Allah yazıyor bir tane kız.
Gel hadi gel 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 gelemez ki gelemez ki.
Öyle deme şimdi, vallahi öldürür he.
Gelemez ki gelemez ki.
Abim aslında arkadaşlar bir keltoş. Yani. <laughs> Kaçtın mı sen?
Saçlarım evet.
Bu yavuşun.
Saçlarımı her zaman sıfıra vurduruyorum. Keltoşluk olmayı seviyorum çünkü.
Oo.
Evet, keltoş olmayı ben seviyorum.
Goril şeyi koruyor. Sen var ya goril. Ben goril oldum hepinizi döverim valla.
E, İnşallah deli goril sen olmazsın.
Abim nerede arkadaşlar? Evet abimin yanına gidelim bakalım. Abi.
Sen neredesin?
Buradayım.
Ha, gördüm seni.
Evet arkadaşlar gerçekten abim beni koruyamadı ya.
Seni göremedim çünkü.
Böyle abilik görmedim. Ne?
Seni göremedim. Seni arıyordum ama sen ortalıkta yoktun.
Abi be her yeri parçalandı. <laughs> Evet arkadaşlar çok komik yani. Arkadaşlar devamını istiyorsanız abone olmayı unutmayın bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Tabii ki de daha iyi videolar gelecek. Hep Roblox ve oyun videosu gelmeyecek. Dışarıda da video gelecek arkadaşlar. Ben yani bazı videolarda olmayacağım. <laughs> Abimle beraber olmayacağız arkadaşlar bakalım. Evet arkadaşlar dışarıda da videolar çekeceğim. Ama babam aslında bu kanal babamın.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Evet diyor bak sen de babam. Onun işte ne oldu? Bak babam. İşte.
Evet doğru ya baba.
Aa babam arıyor bak beni telefonla. Alo nasılsın? İyiyim babacığım sen? İyiyim iyiyim. Bana baba deme kaç defa diyeceğim. İyi misin? Evet babacığım ya. Vallahi kanalını ben yürütüyorum he. Yine iyisin. Tamam evladım teşekkür ederim. <gasps> Evladım dedi. Abim duydun mu evladım dedi.
Evet. O bizim değil.
Ya mecazi anlamda. Ben senin baban değilim kaç defa diyeceğim.
Hayır o. Sen bizim babamızsın.
Değilim.
Babamızsın.
Tamam be babanızım hadi.
Çocuk kabul etmem babam olur.
<laughs> Babamın kabul etti.
Ha.
Arkadaşlar demek ki bak şaka yapıyor demiştim parkurda. Evet arkadaşlar parkur videosunu izlemediniz değil mi? Ve o pigi olanı izlemediniz değil mi? Bir de abimle kaçtığım ok- okulda videosunu da izlemediniz. Tamam o zaman bana benim altımda bir şeyim var.
Goril var.
Ona tıklayın abone ol tuşuna. Hemen oraya götürsün ve oradan da izleyebilirsiniz değil mi abi?
Evet.
Uu, arkadaşlar gorille bakın. Hain goril seni. Arkadaşlar gerçekten.
Kaç kaç.
Arka, arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi korkuyorum. Arkadaşlar.
Ahahaha. Ama goril.
Aa, abi.
Kardeşim neredesin?
Buradayım. Aa, abi.
Sen dışarıda mısın? Neredesin kardeşim?
Evdeyim abi.
Anam. Hayır. Hayır. Goril var.
Abi.
Ya fake attım. Attım. Kardeşim bu goril Allah'ın delisi.
Dışarı öldüm.
Peki.
Arkadaşlar hep de beni öldürüyorlar ya. Ben de gorilim.
Ama hayır. Bir kişi daha var.
Abimi korkutacağım arkadaşlar. Ne yapıyorsun abi? Ha, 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 hadi bakalım. Arkadaşlar ben de goril oldum.
Ha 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 ha.
Ben de goril oldum. Bif. Aha, ne yapacaksın? Arkadaşlar kaçtı abim valla.
Ama ikiye tek dalıyorsunuz. Bu haksızlık.
Evet evet. Öldün mü?
Hayır.
Ve abim de öldü. <laughs> Arkadaşlar vallahi goril bana çok yakıştı. Çok tatlıyım ben. Vallahi küçücük boyumla abimi öldürdüm yani arkadaşlar. Yorumları belirtin. <laughs> Daha ilk oyunum.
Gel buraya, seni döveceğim. Aa.
Evet gidelim bakalım.
Bari sen küçücük boyundan bir dövdün dedin ya. Kocaman deli bir goril oldun sen.
Evet arkadaşlar kum burası. Anahtar buradaymış vay be. Bir dahakine geleceğim zaten. Evet arkadaşlar akşam bir video daha gel. Yok arkadaşlar bakın bak bak bana bakın. Ben dün bak video attım, şu anda çok kızgınım. üç tane video attım arkadaşlar. Gerçekten. Bugün de üç video atıyorum. Ama normalde üç üç video iki video atıyordum ama sizin için iki üç yaptım. Alkış. Evet. Değil mi abi?
Evet, alkış sana.
Ya arkadaşlar yarından yarın merak etmeyin. Tamam mı arkadaşlar? Yarın dışarıda video çekiyoruz. Hadi bakalım. Ama video biraz zor yüklenecek arkadaşlar. O yüzden video da gelmeyebilir. O zaman özür dileriz yani. Şimdiden haberiniz olsun diyoruz. Buraya kadar izleyenler için. Hadi bakalım arkadaşlar. Oyun başlıyor. Gerçekten çok heyecanlıyım. Hadi bakalım.
Ben de.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Ya nasıl harita falan seçemiyor muyuz biz ya? Çok saçma.
Seçemiyoruz.
Adana'ya gidek mi? Sana bir şarkı söyleyeyim mi abi?
Söyle.
Adana'ya gidek mi? Suyundan da içek mi?
Hayır, içeri.
O keltoşun kafanı da yiyek mi? Ha benim abim.
Neredesin sen?
Kafa gel gidek Adana'ya gel gidek. Adana'ya gel gidek. Senin kafanı yesinler. Hadi bakalım arkadaşlar, çok güzel.
Evet, en sevdiğim harita.
Neredesin?
Kocaman harita var ya bu.
Ben de bunları zümrüt zannettim ya abi. Arkadaşlar merak etmeyin. Bir dahaki videoda çok şekil çıkacağım.
En sevdiğim harita.
Ya da arkadaşlar yorumları yazın. Bu halimle mi kalayım yoksa başka bir halimle mi kalayım, yorumlara da yazın. Saçımı boya, boyatayım yoksa böyle kalayım arkadaşlar. Sence abi?
Bence birazcık avatarında değişiklik yap.
Tamam hocam arkadaşlar. Sarışın bir saç olacak, tamam mı? Gözlük olacak bir de. Çok karizmatik duracağım. Bakın iyi izleyin.
Senin de benim gibi blue yapayım mı?
Ana goril.
Aa!
Abi. Abim öldü gençler.
Aa! Yakalayamadım.
Aa!
Zıplayarak kaç.
Ama ben kaçıyorum. Neden ya? Öf, çok sinirlendim. Çok sinirlendim diyorum arkadaşlar gerçekten. Sen öldün mü abi?
Hayır. Beni yakalayamadı, sonrasında gitti.
Nasıl ya ben seni? Püh ya. Senin sayende oldu biftek. Sucuk kafalı.
Ama sana gideceğini bilmiyordum ki ben.
Ya git. Sucuk keltoş kafalı seni.
Ya sen zaten tuzağın arkasındaydın. Neden çıktın tuzağın?
Arkadaşlar tırmanmak istiyorum ben de. Aa. Hep öldük ya. Hiçbir kazanamadım. Neyse.
Ya bu oyunda kazanmak zor gerçekten.
Evet arkadaşlar. Bir maçı daha mı yapalım yoksa bitirelim mi videoyu ya? Birinci bitirelim çünkü daha çok video çekeceğiz sizinle. on dakikadan fazla da olmuş.
Evet.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. üç abone sonra elli aboneyiz. Hadi bakalım. Size destek bekliyorum. Babam vallahi bak elli abone olursak beni oğlu olarak sayacakmış arkadaşlar. Yani sizi lütfen yani öyle yapın. Değil mi abi? Bizi oğlu olarak sayacak.
Evet.
Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Babamın işleri olduğu için işte parkurda o yüzden arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.